Furkan Bey, Beyaz Saray dün Twitter'da bir paylaşım yaptı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, şu gerçek gıdaları yiyin tarzındaki tweet herhalde. Eat real food. Yani bakınca insan böyle şaşırmamak elde değil. Çünkü dünyaya yüksek fruktozlu mısır şurubunu ihraç eden, kahvaltıda şekerli tahıl gevreğini kahvaltı olarak tanımlayan bir ülke kalkıp gerçek gıdaları tüketin deyince tabii birazcık dikkat çekebiliyor. Bilirsiniz belki eski besin piramitleri şu şekildeydi ve en alt kısmında tahıllar vardı. Üstünde hemen sebze, meyve grubu, et grubu ve yağlı kuru yemişler tarzında böyle yukarı doğru çıkıyordu. Şimdi bunu almışlar, ters çevirmişler şöyle. Bu sefer de diyorlar ki işte tahılları yiyin ama çok kaçırmayın. İşlenmiş gıdalardan uzak durun. Yani tamam da bu hani zaten bilinen bir şey. Hani bunu böyle sanki yeniymiş gibi paylaşmaları da absürt bir durum. Çünkü işlenmiş gıdanın merkezinde olan bir ülke bunları pazarlıyorlar, dünyaya ihraç ediyorlar. İnsanlar obeziteden kırılıyor. Kendi verileri var zaten. Girdiğiniz zaman görürsünüz. İşte %50'si prediyabetmiş. %75'i yüksek kilolu ve obez sınıfındaymış. Biliyorsunuz zaten Amerika obezitenin merkezi gibi bir durumda. Sen önce gıdaları işlet, işlet, tüm dünyaya sat ve muazzam karlılıklarla bunları yap. Daha sonra insanlar kilo almaya başlayınca da ilaç sanayisi devreye girsin. Zayıflama ilaçları ön plana çıksın ve şimdi de durun bir dakika ya biz sanki bir şeyleri yanlış yapıyoruz artık bunları bu şekilde çevirelim gibi bir tweet paylaşmışlar. İnternet sitesine girdiğiniz zaman. Zaten açar açmaz da direkt o sarı manyağı görüyorsunuz en başta. Onun da propagandası yapılmış. Evet doğru, bir şeyleri değiştirmek doğru ama obeziteyle bu şekilde savaşılmaz. En başta bunu söyleyeyim. Bizim ülkemizde de obeziteyle savaşmak istiyorsak yapılacak şey çok basit aslında. Öncelikle binlerce diyetisyen mezun etmişsin. Hepsini böyle salmışsın dışarıya. Bunlara bir istihdam yaratmak lazım. Yani bu sadece git ne yaparsan yap tarzında ya da git işte devlet hastanesine otur tarzında bir durumda olmaz. Eğitimin temeli çocuk yaşlarda olur. Özellikle okullarda bence bir diyetisyen istihdamına gerek var ve mutlaka bulunması lazım. Madem bunlarla obeziteyle savaşmak istiyorsun, öncelikle markaları bence birazcık kıskaca almak lazım. Yani alelade bugün herhangi bir çocuk kanalını açtığın zaman binlerce reklam dönüyor. Bir reklam yasağı olabilir bence. Neden yüksek fruktozlu, yüksek şekerli ve kamu sağlığını, toplum sağlığını bozacak gıdaları bu kadar alelen paylaşıyoruz ki? Ya da gıdaların üzerine ekstra etiketlerle koyup ya bak bunu yerseniz şekeriniz, kolesterolünüz çıkabilir. O küçük küçük yazılarla hızlı geçen şey değil. Gerçekten insanların görebileceği şekilde olması lazım. Okullarda diyetisyen bulundurma zorunluluğu olabilir. Okul kantinleriyle alakalı bir biliyorsunuz bir yasa geliyor. O sürekli erteleniyor. Bunları uygulayın, satmayın, yasaklansın bu gıdalar. Ya da ulaşımı zor olsun. Aynı marketlerde nasıl alkol ve tütün satımına belirli bir kısımda sadece yapılıyor ve belirli bir yaş üzerine satılıyorsa bu da yapılabilir. Bu ürünleri alın farklı bir tarafta, küçük ücra bir tarafta koyun. Direkt marketin girişine bu ürünler olmasın mesela.
Gibi basit çözümler var aslında. Ama bunların çözümünün ya da bu uygulanan reçetenin çözümü hemen olmadığı için belki bir 10 yıl, 15 yıl süre geçmesi lazım. Sanırım yöneticiler bunu çok görmek istemiyorlar. Yani kısa vadeli çözüm. Nedir kısa vadeli? Hadi al bir ilaç alın, hemen enjekte edelim vücudumuza, iştahımız kapansın, kilo verelim. Evet, yürüyün tarzında kamu spotları var ama bence gerçekçi değiller. Ve bu firmaları da karşılarına almak istemiyorlar.